Ee, arkadaşım için hazırlıyorum bunu. Catgirl'e nasıl alındığını göstereceğim ilk olarak. Şimdi Google Play'e giriyorsunuz. Google Play'den bir tane cüzdan açıyoruz. Trust Wallet denilen bir cüzdana gireceğiz. Bu cüzdan bende var. Onun için tekrar indirmeyeceğim. Siz bunu indireceksiniz. Ve bu cüzdandan yeni oluşturacaksınız. on iki tane kelime var. Cüzdanı oluştururken girmeniz gereken mutlaka bu on iki kelimeyi bir kağıda yazıp cüzdanınızda ya da özel eşyalarınızın bulunduğu yerde saklayın. Bu on iki kelime çok önemlidir. Neden önemli? Örneğin telefonunuz bozuldu. Benim bu cüzdandaki paralarım ne olacak diye düşünebilirsiniz. Hiç önemli değil. Herhangi bir yerden o on iki tane kelimeyi doğru sırayla girdiğinizde cüzdanınıza ulaşıyorsunuz. Bu zaten Bitcoin'in asıl cüzdan oluşturma şeklidir. Bizler genellikle Binance, Paribu ya da işte <laughs> Thodex demeyeceğim de B T C Türk gibi cüzdanlar kullanıyoruz, borsalar kullanıyoruz. Burada şifrelerimizle giriyoruz. Hatta buraların daha güvenli olduğunu düşünüyoruz. Hayır, şu an Trust Wallet, işte MetaMask gibi cüzdanlar daha güvenlidir. Kimse işte firmasını kapadı, kaçtı, param gitti olayı olmaz. Birisi firmasını kapasa bile cüzdanınız burada kaldığında Bitcoin çökecek ancak o zaman paranızı kaybedersiniz. Neyse. E, daha sonra Trust Wallet'a bir şifre oluşturuyorsunuz. Bu şifre çok çok önemli değil. Telefonunuzda kullanılırken, e, girdiğiniz bir şifre. Tekrar başka bir yerden açtığınızda bu şifre istenmiyor. Ben şu an şifremi giriyorum. Şifremi de unutmuş olabilirim. Şifremi girdim. Şimdi burada sizde sıfırdan bir hesap görünecek. İlk, e, Smart Chain, işte B N B olacak. Daha sonra Bitcoin vesaire olacak. Ben çok fazla buradan al sat yaptığım için altta diğer coinleri görüyor olabilirsiniz. Bu sizin için önemli değil. Sisteme girdim. Girdikten sonra Smart Chain, e, B N B'nin B E P yirmi üzerinden gönderilen coin'idir. Şimdi buraya para atarken B E P yirmi üzerinden atmanız gerekiyor. Smart Chain'e giriyorsunuz, al diyorsunuz ya da ilk B N B vardır, al diyeceksiniz. Ardından şuradan adresinizi kopyala diyeceksiniz. Adresiniz kopyalandıktan sonra bunu Binance'dan olabilir, Paribu'dan olabilir. Para çekme, B N B diyorsunuz, para çekme. Ardından B E P yirmi ağı üzerinden parayı gönderiyorsunuz. Bu çok önemli. B E P yirmi ağı üzerinden paranızı göndermezseniz D E X denilen yere gelip buradan normal B E P ikiden, Binance B E P ikiden gönderiyor, ilk seçeneği B E P ikidir. B E P ikiden B E P yirmiye çevirmeniz gerekecek. Burada B E P iki yazayım. B E P iki E, şu an bulunamadı. B E P ikiden B E P yirmiye çevirmeniz gerekecek. İşte bu, bunlar gönderim ağlarıdır. Ethereum var, Tron var vesaire. Her ağa göre ücret farklı kesilir. Bizim yapacağımız işlem B E P yirmi ağı üzerinden olduğu için ben size B E P yirmi ağından gönderin diyorum. Paramızı gönderdik. Cüzdanımıza para düştü. Ardından ben Android kullanıcısıyım. Ee, Apple kullanıcılarında daha farklı görüntü çıkıyor. İkinci olan sekme The Apps'e tıklıyorum. Buradan popüler sitelerden PancakeSwap'a giriyorum. PancakeSwap'a girdikten sonra Connect Wallet demem gerekiyor. Yani burada cüzdanımı bağlamam lazım. Cüzdanımı bağla dediğimde kullandığım aplikasyon Trust Wallet olduğu için buradan bağlanacağım. MetaMask e, benim çok beğendiğim bir cüzdandır. Hatta en güvenilir cüzdan olarak nitelendirilir. Ama e, Trust Wallet'ta çok daha kolay işlem yaptığım için ben onu kullanıyorum. Trust Wallet'a girdim. Daha sonra buradan B N B miktarımı yazıyorum. Maksimum dediğimde hepsini almıyor farkındaysanız. Hepsini alsaydı şöyle bir şey olurdu. Ben paramı bozdurmak istediğimde bozduramazdım. Daha sonra bu yeni çıkan coinlerin işte Elon Gate var benim aldığım, işte Catgirl var ya da e, SafeMoon tarzı coinler var. Bunların oranları yüksek oluyor. Bunların oranları sitelerinden bakmanız gerekiyor. Şuradan e, bu ayarlar kısmına tıklıyorsunuz. Vida şeklinde tıkladım. E, Slippage toler-, e, Tolerance diyor. Buraya on iki yazıyorum. Çünkü ben artık şeyin on iki olduğunu biliyorum. Catgirl'ün çok fazla alım yaptım. Bunu tek tek deneyeceksiniz. Birden başlayın ya da sitesinde yazar. Yeni alacağınız, hiç bilmediğiniz bir coin de belki bilemeyebilirsiniz ama, e, genellikle sitesi olan ve belli bir yere gelmiş coinler kaç slippage verdiğini söyler. on ikiden diyorum. Daha sonra burayı kapatıyorum. Kapattıktan sonra alttaki to, yani from buradan to buraya çevir diyor. Buradan yazacağım coin'imi. İşte Catgirl diyeyim. E, Catgirl yazdım, çıkmadı. Şimdi bu tip durumlarda sizin adresini almanız gerekiyor. E, adresi yapıştıracaksınız. Adresi nasıl alacağım? Adresi şöyle alıyorsunuz. Hemen ana menüye geldim. Şuradan, e, benim en çok kullandığım C M C vardır. Bu CoinMarketCap. Bunu bilmeyen zaten bu coin işine girmesin diyorum. CoinMarketCap hacmi vesaire gösteren en büyük, en baba sitedir. Buradan en çok aranan, bu aralar en çok aranan coinleri görüyorsunuz. E, Catgirl Yazdım. Şimdi benim alacağım Catgirl bu. Eminim bu olduğuna. Daha sonra şurada contract diyor. Bakın contract B E P yirmi üzerinden. Bazen Ethereum yazar. Ethereum'da olanları Trust Wallet'tan alamazsınız. B E P yirmi üzerinden kopyala diyorum. Öge zaten panoya kopyalandı diyor. Daha sonra cüzdanıma geliyorum. Ve buraya yapıştır diyorum. Yapıştırdım dedikten sonra Catgirl'ü gördünüz. Import dedim. İçeri aldım. yüzde on iki slippage ile sıfır nokta sıfır kırk üçten B N B ile alacağım. Yaklaşık olarak yirmi iki dolar falan eder. Öyle hesaplıyorum. Swap dedim. Ve swap confirm swap dedim. Swap'imi onayla. Bu akıllı sözleşmede şurada iki dolar benim ağ ücreti ödeyeceğim. iki dolara yakın bana bir ağ ücreti ödettirecek. E, çünkü şey alamıyorsunuz. Uyguna ya da bir dolara, sıfır dolara, sıfır nokta bire alamıyorsunuz. Belli bir ağ ücreti var. Bu ne kadar yüksek alırsam o kadar çok ağ ücreti ödeyeceğim değil. Minimum olan bir ağ ücretidir. İşte siz bin dolarlık da alsaydınız yaklaşık olarak iki üç dolarlık bir ağ ücreti ödeyecektiniz. Belki ayrıntı bilen varsa bahsedebilir. Onayla diyorum. Ardından trans, e, transaction submit diyor. Onaylandı. Confirm swap. Swap tamamlanmıştır diyor. Şimdi kapatıyorum. Cüzdana geliyorum. Ve cüzdanda şu yukarıya tıklıyorum. Buraya hemen yazıyorum. Catgirl. Bazen çıkmayabilir. Burada çıkıyor. Ve coin'ime bakıyorum. yirmi dolar oldu. Ya az önce yirmi iki dolar aldınız. Neden yirmi dolar oldu gibi düşünebilirsiniz. Çünkü burada slippage oranı vardı. yüzde on iki. yüzde on ikisini kesti. on dolarda bir dolarsa yirmi dolarda işte iki dolar şeklinde iki virgül bilmem kaç dolar şeklinde bir oranım kesildi. yirmi dolarlık Catgirl'üm kaldı. İşte bu yirmi dolarlık Catgirl'ümü de saklıyorum. Satarken nasıl satacaksın? Yine PancakeSwap'e geleceksin. PancakeSwap'e girdikten sonra ardından cüzdanınıza bağlanacaksınız. Cüzdandan yine e, bu sefer from da yazan B N B'ydi. Catgirl diyeceksiniz. Catgirl'ü B N B'ye ya da Tether'a, işte neye çevirmek istiyorsanız çevireceksiniz. E, burada biraz para kaldı. Bunun hepsiyle alayım param şey olmasın diye düşünebilirsiniz. Sakın yapmayın. Çünkü oldu da Catgirl'e bir şey oldu. Anında bozdurmanız gerekti. Bin kat arttı. Ya da ya da düşüyor. Bozdurmanızı istiyorsunuz. Paranızı kurtarmak istiyorsunuz. Mutlaka Smart Chain'de üç dolar beş dolar gibi bir para bırakın. E, yoksa işlem yapamazsınız. Para, e, token'ınız öyle kalır. Benim çok kapanmış tokenlarım var. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla video istiyorsanız <laughs> yorum yazın. Hoşça kalın.